VFD-E serisi asenkron motor sürücülerde AVI yani analog voltaj input girişinin kazanç ayarları. Örnek olarak AVI'dan 0-10 volt sinyal verdiğimizde 10 ila 25 Hz arasında çalışılması isteniyorsa buna göre şu şekilde yapabiliriz. İlk olarak 0200 nolu parametremiz 1 olacak. Yani frekans komut kaynağı AVI'dan 0-10 volt olarak seçildi. Daha sonrasında ise 04 12 nolu parametreye geliyoruz. Bu minimum AVI frekansı parametresidir ve yüzde cinsinden değer ile ifade edilir. Maksimum olarak yani %100 olarak baz alacağımız parametre 01.00 parametresinden ayarlamış olduğumuz değerdir. Yani 50 Hz. Buna göre minimum frekansımız 10 Hz olacaksa 10 Hz 50 Hz'in %20'sidir. Bu parametreye %20 olarak tanımlıyoruz. Maksimum frekansımız için ise 04.14 nolu parametreyi kullanacağız. Yine 01.00 parametresini %100 olarak baz alacağımız için ve maksimum frekansımız 25 Hz olsun istediğimiz için 25 Hz 50 Hz'in %50'sidir. Buna göre de bu parametrenin içerisini %50 olarak tanımlıyoruz. Artık 0-10 volt sinyal gönderdiğimizde 10 ila 25 Hz arasında çalışma olacaktır. Buna göre şu anda 0 volt gönderiyorum. Maksimum 10 volt gönderdiğimde ise 25 Hz olmakta. Bu şekilde 0-10 volt sinyali istediğimiz frekans aralığına sokabiliriz.